Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hamza abimle birlikte, yani daha doğrusu e, pub, e, Brawl Stars oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Dur, sana yardım edeyim. Yani boş boşuna uğraşacağım. Ben şunlara bir zıplasam. Bekle bekle. Bak ben şimdi şun onları zıplayacağım. Bek, oo tam zamanı. Kaçıyorum.
Evet.
Öldüler onlar. Tamam al benim şey. İndir indir onu, indir onu. Heh, tamam al onu. Al onu al. Ya, rahat alırsın, rahat alırsın.
Of! Tam ultiyi basıyordum.
Neyse olsun. Eksi altı.
Ben de eksi iki.
Evet, ben başka bir karakter alacağım.
I'm only here for the trophies.
Benim güzel değil, ben Sprout alacağım.
Ben de primo alayım.
En iyisi arkadaşlar. Evet. Bunları yapalım. Ya şu Sprout'la da arkadaşlar, e, şu Sprout'la da kutu kırmak ne kadar zor ya. Yarım saate kırıyor Poco gibi. Hamza abi şuna bir gel, girişsek mi? Ama internet
Bir dakika. Benim internet az gidecek ya. Lan beni dondurdu lan. Bu ulti attı bana.
ama aksesuar gibi bir şey.
Aynen.
Aksesuar gibi bir şey. Aa burada da
Belki gel geleyim mi? Acil mi durum?
gelme. Sen al onu.
Darryl Daryl. Zıpladım Daryl'a.
Keşke zıplamasaydım.
Oo, şut.
Al şu.
Hadi be.
Abi illa geleceksin değil mi? Ya ben size alırım. on yüküm var benim.
<laughs> yirmi kişi rushladı.
on yüküm. Peki. Ama oyunda oyundaki yirmi kişinin yirmisi de bana ya, yok on kişinin on kişisi de bana rastlarsa tabii ki yenemem. Yani gerçekten de on kişinin on kişi bana rastlamış.
Oo sekiz bit. Ben sekiz biti bir alayım altı binde.
Oyunun en yavaş ve bence en güçlü karakterlerinden birisi.
Ya o Cumhur'a ne yapacağız ya?
Şunu, şunu alsana. Ben vururum onu. Git al onu.
Burada adam olabilir. Vallahi varmış ama.
altı iki var ya.
Aa burada. Oha. Dur lan. Bak ben bunların almasına izin vermeyeceğim.
Emizler falan geldi ya. Emizleri alırız ha.
Bak emizlerin.
Yükleri.
Hamza git sen onu al. Git sen onu al. Abi geldi gitti, yaptığı şeyi gördün mü ya?
Oha.
Abi şunları kaldırsınlar artık ya.
Savaş topunu açabiliyor muyum?
Bir yıl daha oynayalım da.
Tamam. Abi birinci olmamız lazım.
Evet. Kayıttayız.
Var mı orada?
Şurada var adam var var mı? Aa burada adam var.
Ha Darryl almış. Hiç abi nasıl alıyor ya?
Abi senin ölmen gerekmiyor mu? Rahat ölmesi gerekiyor ondan da yani abi. Colette'yi şeyi alıyorum, Piper'ı. Hazır verelim savaş topunu. Evet arkadaşlar. Savaş topunu.
Aa Mortis geldi de. Eyvah. Mortis golcü. Oo, oo rakip takımın başkanı.
Oho.
Rakip takım da fena ya.
Geç aşağı. Aa cana bak.
Can bir.
Bunları açayım dedim. Dur bekle.
Hadi be.
Sıfır canı.
Lan.
Hamza abi sen rushlasana.
Arkadan sözü gitmem lazım. Oha bana çok iyi döndü.
İntikam.
Çok iyi.
Au.
Oha. Çok iyi döndü, helal olsun. sekiz bir döndü.
Mortis.
Ulti mi?
Ben senin Mortis. Ben senin intikamını alırken öldüm. Mortis de benim intikamımı aldı. Onu
Şuraya attım ulti ben.
öldürdüm. Hatta belki de kendisini de öldürebilirim.
Gol mü lan ya? Oha öldüm.
Abi öl yemen gerekmiyor mu ama senin? Golü. Hamza abi.
Lan öldüm.
Adamın gözünü. At şeyi, at, at topu, at topu, at topu, at topu.
Onların yerini kırdım. Bizde ya. Bunlar. Lan nasıl atamıyorsun ya? Eyvah ben öldüm herhalde.
Abi.
Peki. Dur ulti attı. Birinci demem.
Ee, şu şeyi öldürebilir miyiz? Hamza abi şuna sıksana.
Lan. Dur bir dakika. Şuraya yedi tane ulti attım artık yeter.
Bekle. Oo.
Yeter artık. Yes. Gol mü? Gol mü?
Gol mü?
Değil. Lan nasıl değil? Bu kadar.
Bu kadar mı? Arkadaşlar.
Eyvah bizim yeri kırdı.
Kır kır kır. Hemen kır, hemen kır. O sen de kır Hamza abi.
Hele.
Abi.
Hadi be.
Saçma değil mi? Ne kadar saçma bir şey.
Yanlışlıkla mı zıpladım?
Hayır hayır, yanlışlıkla değil. Topu eline aldığını gördüm, öyle zıpladım ama.
Ya bu mal Mortis ya. Ne biliyorsun lan, yürü git hadi.
Bunları alsanıza. Abi var ya, canları ikisinin de sıfırdı. Hemen aldılar sonra canlarını ya.
Ultim var. Bana çok bir şey yok.
İlla illa. Şunları alsana.
Hadi be kapat. Kapamadım. Lan ölme ölme ölme. Hadi hadi be canı bir.
Lan öl öl öl.
Çok yakına girmeseydim.
Var ya şans şans. Abi Brawl Stars'ta da şanslıysan oyunu bilmesen bile olurmuş yani.
Hadi be yenildik herhalde. Lan golü yemeyelim.
Hamza abi koş.
Lan canım bir, canım bir. Gerçekten bir. Canıma bak. Hadi oha.
O beni nasıl aldı?
Eyvah ulti atmasın.
Beni nasıl aldı?
Anlamadım. Berabere.
Abi en azından bir bıraksalardı sonlara doğru. Biz eksi yiyelim ama bari kazanan siz olun.
Hadi be.
Onlara yoksa bize de yok. Bize yoksa onlara da yok yani.
Şu sekiz bitin ismine bak. Hiç yakışıyor mu ağzına?
Öleceksin salak.
Lan ölsene, öl lan, canı yüz yüz.
Bekle bekle.
Canı Rosa'nın yüz. Eyvah öldüm ben ya.
Bir şey olmaz.
Abi ya yakına ulti basayım. Hadi patla hele. Lan bizim yeri yok ettim be.
Öldü ha?
Ver bana topu. Gol.
Güzel. Gol değil mi aslında?
Aa, çizgiye bak.
Dur kırdım orayı. Heh tamam.
Oğlum şu anda oyunu geçirtiyorum.
Atamasaydın o zaman oyun geçirtmeyi kanka.
I'm sugar and spice.
Gol yemeyelim.
Eyvah eyvah yedik.
Yemeyelim. Yat aşağı. Bana at, bana at, bana at, bana at, bana. Koş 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 koş. At, abi öldüremedim. Ya abi nasıl alıyorsun ya? Tamam, bizim bizimki attı.
Oha. Lan.
Bizimki ulti bastı.
Aynen attı attı attı.
Ulti basıyor.
Attı.
Ha. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Evet, daha fazla video, daha fazla Brawl Stars videosu için de like atabilirsiniz. Yani like atıp isteyip istemediğinizi göstereceksiniz bana. Görüşürüz. Bay bay.